Adam orada titriyor böyle, şehit olamadım diye üzüntüsünden. Yani şuurlu Müslüman. Tesbih, zikir dersinden kalma varmış. Onu da tamamlayayım bari demiş. O arada işte gelmişler, taramışlar efendim. Arkadaş diyor ki, bak diyor, akşam oldu diyor. İşte bu olaylar başladı diyor. Birisi bana diyor ki diyor, yani insan kendi kendine konuşuyor, bir ses geliyor biliyorsun. İlham denen bir şey var, kalbine der. Cübbeli Hoca diyordu ki, Bismillahirrahmanirrahim la yadurru'yu okuyun. Başınıza ani bir musibet gelmez diye. Ani musibet vurmaz diyor. Ulema orada diyor ki, peki diyor ani bir bela vurmaz da yavaş yavaş mı vurur acaba? Bak, onu da incelemişler. Çünkü hadis diyor ani bela vurmazı garantiliyor. Yani geliyorum diyerek gelir mi yani yoksa? Ani gelmez ama geliyorum diyerek gelir mi falan. Alimler diyorlar ki hadisin diğer rivayetlerinde şeyün hiçbir şey zarar veremez diyor. O hiçbir şey deyince demek ani olanı da vurmaz. Yavaş geleni de vurmaz. Allah'ın izniyle musibet vurmaz. Bu kadar kolay bir şey. Milyonlarca para versen eski hesapla trilyon ediyor. Sigorta yaptırsan kendini vallahi bismillahirrahmanirrahim la yadurru kadar koruyamaz. Ama tedbir almayın diyor muyuz? O ayrı bir şey. Bu ayrı bir şey. Hadisi okuyorsun ya diyor. Onu diyor bana diyor biri telkin ediyor. Bak bu gece oku. Diyor diyor. Ben de diyor ağzım varmıyor diyor yani. Öyle bir şey aklıma geliyor diyor. Ya unutuyorum, okumuyorum. Böyle diyor tekrar tekrar diyor. Bana böyle hatırlatıldı diyor. Ama diyor okumak nasip olmadı. Ne zaman gittik Saraçhane'nin gecenin ikisinde diyor bizi bir taradılar diyor. Bir düştüm kanlar içinde diyor. Bir vurdum kafayı yere diyor. Ulan dedim Cübbeli Hoca. Bismillahirrahmanirrahim la yadurru'yu okumadık görüyor musun? Halbuki o gece de diyor birkaç kere Allah aklıma getirdi. Bak hoca diyor da okuyun diye diyor. Bak ama diyor nasip olmadı diyor. Ama diyor kanlar içinde kalınca diyor yine sen aklıma geldin diyor. E çünkü neden? Hadis-i şerifi rivayet eden Hazreti Osman Efendimiz'dir. Hazreti Osman Efendimiz'in oğlu Eban, ismi Eban. Eban İbni Osman radıyallahu anhuma. Hazreti Eban felç olmuş. Ve bu hadisi de rivayet ediyor. Babasından duymuş. Hazreti Osman, o kimden duymuş? Resulullah'tan sallallahu aleyhi ve sellem. Hadis-i şerifin kaynağı çok. En başta Tirmizi'de var. Felç olunca böyle diyor. Hadis-i şerifi ondan duyan, Eban'dan rivayet eden radıyallahu anh, çünkü senetle geliyor. O da ona böyle bir bakıyormuş böyle yan yan. Ben ona hep anlatıyordum ya, o diyor aklıma geldi diyor. O da demiş ki Eban Hazretleri de meflüç, felçli. Ona demiş, ne bakıyorsun demiş yan yan. Anlamış. Yani şunu mu demek istiyorsun? Sen bu hadisi biliyordun da okuyordun da niye felç oldun? Evladım demiş. Vallahi ben Osman babama iftira etmedim. Osman radıyallahu anh da Resulullah'a iftira etmedi. Vallahi o da doğru söyledi, Resulullah da doğru söyledi. Bu hadis sahihtir. Ama Allah'ın kaderiymiş, başıma gelecek varmış. Ben o gün bir şeye sinirlenmiştim. O sinirlen Bismillahirrahmanirrahim la yadurruyu. Ben millete anlatabilirim. Ben de anlatıyorum, anlatıyorum. E akşam bir olaylar oluyor, biri geliyor, biri gidiyor. İnsan bir de bakıyorsun. Bir saat geçmiş hala okumamışım. Ben de geç hatırladığım oluyor. Ben o gün okumayı unuttum diyor. Unuttum, felç oldum. E şimdi Allah'ın kaderi gelecekse sana bunu unutturur. Ayrı dava. Ama sen her sabah akşam bir sünnete ittiba niyetiyle, musibetlere, belalara karşı Bismillahirrahmanirrahim la yadurruyu ma'asmi şeyun fil ardı ve la fis-semâi ve huves-semî'ul alîm. Üç kere en az. Allah'ın adının yanında, beraberinde, maiyetinde, rafakatinde, ismi şerifleriyle hiçbir şey ne yerde zarar verebilir, ne de gökte zarar verebilir. Bir de bunun başına eûzü bi kelimâtillâhi tâmmâti min şerri mâ halak, ha noktalı. Ha, onun peşine Bismillahirrahmanirrahim. Üç o, üç o. Bunu yaparsan yetmiş bin melek muhafazası var. İbn-i Allan el-Fütuhat-ı Rabbaniye'de bu hadisi zikrediyor. İşte bu neye benziyor? Zerdeçal çok faydalıymış falan. Ama onu ne çözüyormuş? Karabiber. Adam diyor ki zerdeçal bir çay kaşığı at ama diyor. Bir çay kaşığının üçte biri de diyor karabiber olursa diyor gücünü artırıyor diyor. Bismillahirrahmanirrahim. Ona bir de eûzü bi kelimâtillâhi tâmmat ekle. Bomba.
Ha ben sana bunu da söylüyorum ama sakat evde de ölçüm yaptırma, bunu oku yat aşağıda demiyorum. Hem duamızı, zikrimizi yapalım. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kadar okuyan var mıydı? Bütün duaların kaynağı o. Vahiylerin efendim nazil olduğu menba o. Ama zırh da giyiyor muydu? Zırh da giyiyordu. Tedbir alıyor muydu? Alıyordu. Ha o nasıl zırh giyiyordu, tedbir alıyordu? Sana da tedbirini al ama Bismillahirrahmanirrahim da ihmal etme. O Gazi oradan şimdi onu söylüyor. O arada ezan okudu. Ben hemen başladım okumaya neden? Bu sohbet günleri unutuyorum. Ders hazırla gelen giden, geliyorum burada sohbete bir giriyorum. Buradan bir çıkıyorum. on, on buçuk, on bir arabada. Ulan ne Bismillahirrahmanirrahim okumuşuk. Ne Hasbiyallah okumuşuk. Ne Levenzenna okumuşuk. Sizinle uğraşmaktan. Allah razı olsun hepinizden. Yoksa ben evde kendime göre akşamdan sonra okuyorum bir şeyler. Ama şimdi burada sohbet telaşı falan. Lan dedim şimdi Gazi'den bana da bir mesaj geliyor. Hemen dedim okuyayım dedim şimdi. Yine gece eve dönerken bırakmayalım bu işi dedim. Ya da sohbet başlayınca hatırlatalım birbirimize. Bismillahirrahmanirrahim'i birlikte okuyalım. Alil Kadir sırasını otomatiğe bağladığımız gibi. He? Belki o zaman alışırsınız. Okuyalım tabii başımıza bir bela gelmeden okuyalım tabii. Mesele şuur. Mesele huzur. Ama mesela ben bazı bakıyorum, okudum mu okumadım mı unutuyorum. Ulan Ahmet diyorum. Madem okudum mu okumadım mı unuttun. Demek sen bunu aklı başında okumadın. Bir daha okuyorum. Çünkü neden? E niye unuttun o zaman? Manayı düşünerek okusa adam unutmaz. Onun için Evliyaullah'tan biri elli kere okuyormuş. Demişler Efendi Hazretleri. Ya hadiste üç kere geçiyor. Niye ki? Evladım demiş. ellide anca tutturuyorum huzurumu diyormuş yani. Şimdi kafayı da toplamak lazım.